İmam Serahsi Rahimehullah. El Mebsut eseri. birinci cilt. Bir kimse namazda iken uyur ve ihtilam olursa, kıyasa göre yıkanır. Kıldığı rekatlara devam eder. Hakim'u şehit burada kıyas ile, küçük abdestsizlik konusundaki, istihsana yapılan kıyası kastediyor. Fakat ben istihsanen o namazı yeniden kilmalıdır, diyorum. Bu istihsan ile birinci kıyasa dönmeyi kastediyorum. Çünkü bu hakkında delil bulunan meselenin benzeri değildir. İhtilam olan kimse, yıkanırken avret yerini açmaya ihtiyaç duyar. Halbuki, abdest almada buna ihtiyaç duyulmaz. Ayrıca namaz kılan, normal olarak, abdestinin bozulması durumuyla karşılaşabilir. Yıkanmayı gerektirecek cünüplükle karşılaşması nadirdir. Nadir karşılaşılan bir durum, kaçınılması zor olan şey gibi değildir.